Allah Celle Celaluhu razı olduğu şekilde amel eden, razı olduğu şekilde bir hayat yaşayan ve Rabbi Rahim'i memnun eden, kendisinden razı eden kulların zümresine hepimizi dahil eylesin. Tabi bu pandemi süreci başlamadan önce tefsir derslerimize devam ediyorduk. Şimdi inşallah yine bunun akabinde öyle diyelim, İnşallah bu işler de bitecek. Allah Celle Celaluhu bütün hastalara da şifa versin bu konuda. İnşallah Teala bundan sonra yine Perşembe günleri gündüz öğleden önce sohbetlerimize devam edeceğiz. Malumunuz yine Perşembe günlerin akşamları yine burada Mustafa Aydın hocamızın sohbetleri olacak. İnşallah camimiz, Şerefiye Camii bereketlenecek daha fazla. Daha önceki son sohbetimizde Ayetel Kürsi'ye gelmiş idik. 255 Bakara suresi sırayla gidiyorduk dersimize. 255. ayet-i kerimeye gelmiş idik. İnşallah bir önceki ayet-i kerimeden alıp devam edeceğiz her zamanki yaptığımız gibi. Rabbim Celle Celaluhu buyuruyor: Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar, ey müminler, ey Müslümanlar, ey kendisini mükellef addedip Allah'a ve Resulüne teslim olan kullar, hepiniz enfiku, infak edin. Allah Celle Celaluhu bakın iman edenlere defaatle Kur'an-ı Kerim'in değişik surelerinde, değişik ayet-i kerimelerde hep infak edin buyuruyor. Allah Celle Celaluhu insanın kendi kemalatı için insana namazı emrediyor. Toplumun kemalatı içinde insanlara infakı emrediyor. Yani gönlü fakir kimse kalmasın, herkes namaz kılsın, gönlünü zenginleştirsin. Gönlünü düzeltsin, kalbini düzeltsin, istikamet sahibi olsun, kalbini, gönlünü, aklını, fikrini Rabbine rapt etsin diye Allah Celle Celaluhu iman eden kullarına, kafirlere değil, iman eden kullarına namazı emrediyor. Yine aynı şekilde müminlerin de toplum olarak refaha kavuşması için infakı emrediyor. Zengininiz fakirinizin elinden tutsun diyor. Bakın önümüzde Kurban Bayramı var. Allah Celle Celaluhu hiçbir fakire, fukaraya, garibe, gurabaya git zenginlerden dilen diye bir emir vermiyor. Ey fakir fukara, kapı kapı dolaş yahut da gözüne kestirdiğin bir zenginin yanına git, ondan bir şeyler iste demiyor. Ne diyor peki? Ey zengin, ey mal verdiğim insan, Ve mimma razaknahum yunfikun. Sana ben verdim. Ahsin kema ahsanallahu ileyk. Sana verdiğim gibi, ikram ettiğim gibi sen de ikram et diyor. Sen de ver diyor. Ben sana ne kadar verdim? Çok verdim. Çok ver o zaman. Ben sana az verdim. O zaman sen yine ver. Sen yine vermeyi tercih et. Allah bana az verdi. Benim malım az, mülküm az. Ben zaten kendim garip kurabayım deme. Allah'ın verdiğinden sen de infak et. Elin vermeye alışsın. Zira veren el, alan elden nedir? Üstündür. Enfikû mimmâ razaknâkum. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden siz de başkalarını yararlandırın, faydalandırın. Onların gönlüne girmek için maddi olarak onlara ikramlarda bulunun diyor Allah Celle Celaluhu. Min kabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la kulletun ve la şefa'a. İşte burası çok önemli. Allah Celle Celaluhu burada diyor ki min kabli en ye'tiye yevmun la bey'un. Bunu ne zaman yapın? Bunu ölüm gelmeden önce yapın. Bunu hiçbir alışverişin olmadığı zaman yapın. Allah Celle Celaluhu ölümden önce, yani sekerat halini hepimiz yaşayacağız. Ölüm meleği hepimize gelecek. Ne zaman geleceği belli değil. Bir hastalık mı sebep olacak? Bir trafik kazası mı sebep olacak? Aniden mi gideceğiz, uykuda mı gideceğiz belli değil. İşte o her an gelebilecek ölüm size gelmeden, kavuşmadan, Azrail ile kol kola girmeden, karşı karşıya, göz göze gelmeden önce infak edin diyor Allah Celle Celaluhu. Her an ölebilirsen o zaman hemen infak etmen gerekir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ve ashabının yaptığı gibi yapmamız gerekir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir gün mihrapta namazı kılar kılmaz cemaatini yara yara hemen eve gitti. Ondan sonra 3-5 dakika sonra geri geldi. Dediler ki ya Resulallah nereye gittin? Hatırıma geldi ki infak etmem gereken bir mal vardı evde. Hemen onu infak ettim. Hemen onu infak ettim geldim. İşte o peygamberin biz ümmetiyiz. Yani fakirin gözünün içine baka baka yanından geçip gidecek insan olmamamız gerekiyor. Elini bize uzatan, kendisinin fakir, garip, kuraba olduğunu bildiğimiz insanı reddetmeyecek bir ahlakta olmamız gerekiyor. Bizim ahlakımız böyle olmalı. Böyle olursak Bütün Müslümanlar ya eyyühellezine amenu aminu billah. Bütün Müslümanlar amel etmeyen, camiyle arası olmayan, güzel ahlaklı olmayan Müslümanlar da tekrar iman edecek. Bunun yanında ehli kitap da, Yahudisi de, Hristiyanı da, ateisti de, deisi de kim varsa onlar da Müslümanın ahlakına bakıp onlar da İslam ile şerefyab olacaklar. Ama ne yapmamız gerekir? Önce bizim kendi kendimize çeki düzen vermemiz gerekir. Ahlakımızı hamide yapmamız gerekir. Ahlak hamide, yani övülen ahlak. Ve inneke le'alâ hulukin azîm buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Kim için? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın şahsı için. Peki peygamberi böyle olan bir ümmet, Allah'ın methüsena ettiği, ahlakını senin ahlakın çok yücedir dediği bir peygambere tabi olan ümmetin ahlakı, o peygamberin ahlakından kat ve kat uzakta olursa, Kaf Dağı'nın arkasına düşerse, o zaman peygamberin davet ettiği cennete kim gidecek? Bu ümmet bunu beceremezse cennete kim gidecek? Min kabli en ye'tiye yevmun la bey'un. Bakın o gün alışveriş yok diyor. O gün veririm. O gün veremeyeceksin. Allah la bey' dedi. O gün alışveriş yok. Dünyanın en zengin insanı olsan dünyada vereceksin. Sen vermezsen ya evlatlarım verir, ben vasiyet ederim, evlatlarım verir. Senin veremediğini evlatların niye verecek ki? Senin veremediğini. Sen kendi cebine akrep koyduysan, infak etmiyorsan, kalbin fakir ise bir insanın malı eli mal görmeyebilir. Önemli olan nedir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Esas zenginlik gönül zenginliğidir diyor. Esas fakirlik de gönül fakirliğidir. Herkesin çapına göre Allah Celle Celaluhu fakirin yanında durmasını istiyor. Fakirleri araştırın diyor. Zekat verirken fakir araştır. Kime vereceğim diye ortalığı kolaçan edeceksin. Fakiri araştıracaksın, bulacaksın ki Allah'ı memnun edesin. Allah Celle Celaluhu ahirette diyecek, ey kulum beni dünyadayken neden ziyaret etmedin? Ya Resulallah, Ya Rabbi, affedersiniz, Ya Rabbi diyecek kul. Sen mekandan münezzehsin, ben seni nasıl ziyaret edebilirdim ki? Sen fakirin fukaranın yanına gitseydin, beni orada bulacaktın diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu bize haber veriyor.
İşte bunlara kalbimizi kapatmamamız gerekiyor. Gönlümüzü kapatmamamız gerekiyor. Kapatırsak zararı kim çekecek? Zararı biz çekeceğiz. En ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la kulle. O zaman kardeşlik de olmayacaktır diyor. Halillik de olmayacak. İbrahim Halilullah diyoruz ya. Allah'ın halili, dostu diyoruz ya. Allah işte o gün hesap günü ve la hulletün diyor. Kardeşlik yok. Abim bana sahip çıkar, kardeşim dünyada bana sahip çıktı, orada da sahip çıkar. Cehenneme böyle atılmama engel olur, feryadu figan eder. Yok. Kardeş kardeşi tanımayacak. La yenfe'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. O gün mal fayda vermeyecek, evlatlar fayda vermeyecek. Kendi kalbini selim kalbe döndürdüysen, çevirdiysen, bunu başarabildiysen, günlük Allah dediğin sayıyı, nefes sayısını arttırabildiysen, 5 vakit namazı cemaatle kıldıysan, fakat bununla da yetinmeyip ahlakı hamideye sahip olduysan, 5 vakit namazı camide kılarsın ama komşun senden şikayetçidir. 5 vakit namaza 5 daha katarsın ama evlatların seninle oturmak istemezler. Yanına gelip muhabbet etmek istemezler. Dostun kalmamıştır, ona vurmuşsundur, bunu kırmışsındır. Kimseyi yanında bırakmamışsındır ama 5 vakitte namaza gidiyorsundur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kadından bahsettiler. Ya Resulallah, bizde öyle bir komşu var ki 5 vakit namazını kılıyor bu kadın. Onun yanında teheccüdler kılıyor. Nafile oruçları var. Fakat bu kadın eve bir kediyi hapsetti, dışarı çıkartmayarak onu öldürdü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, çok mu namaz kılıyordu? Cennete gidecek demiyor. Ne diyor? Cehennemliktir diyor. O kadın cehennemliktir diyor. Namazından bahsetmiyor. Orucundan bahsetmiyor. Neyden bahsediyor? Zalim diyor. Zalimin yeri neresi? Cehennem. Vel kafirune humuz zalimun diyor. Bu ayet-i kerimede öyle bitiyor. Kafirler zalimdir diyor. Ahlakını kafirin ahlakına benzettiyse o zaman yapacak bir şey yok. İşte müminin kıldığı namaz kendisini kötülüklerden alıkoyacak diyoruz ya. Ayet-i kerimede de öyle diyor ya. Namaz tenha anil fahşai vel münker. İnsanı kötülüklerden alıkoyar, fuhşiyattan alıkoyar. Kötü ahlakla kötü bir şey yaptıysa hemen ya Rab beni affet der, kendini düzeltir.
Kötülük üzere, zulüm üzere devam etmez. Müminin ahlakında bu vardır. Hatasını görür, velem yusirru diyor ayet-i kerimede. Mümin kötülükte ısrarcı olmaz. Namazsızlıkta ısrarcı olmaz. Etrafına, ailesine zulmederek bir ömür geçirmez. Komşusuna zulmederek bir ömür geçirmez. İnsanlara kaba kaba davranarak bir ömür geçirmez. Geçirirse vel kafirune humuz zalimun. Kafirlerin ahlakıyla ahlaklanmıştır o. Onu namazı kurtarmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü bu. Benim sözüm değil. Kendisine namazıyla, orucuyla methü sena edilen bir kadın için cehennemdedir diyor. Sebep? Zalimliği. İşte Müslümanların Kur'an'a bu pencereden bakması gerekiyor. Peygamberin hayatına bu pencereden bakması gerekiyor. Bakarsa kazanacak, bakmazsa kaybedecek olan yine kendisi. Ve la şefa'a. O zaman şefaat de yok. Şimdi şefaat yok diyorlar ya. Şefaat üç çeşit. Madem burada mevzu geldi, şimdi bunu anlatalım. Ayetel Kürsi de aşağıda da var. Ayetel Kürsi'ye girecektik. Ne diyordu ayet-i kerimede? Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Ne demek? Men, kim? Zellezî yeşfe'u, kim şefaat edecek? İndehu, onun katında, onun indinde, ahirette düzen değiştiği zaman, mahşer kurulduğu zaman kim şefaat edecek? İlla biiznihi. Onun izni olanlar şefaat edebilir, başkası değil. Peki o kime izin verir? Başka bir ayet-i kerimede diyor. Ve kem min melekin fis semavati la tuni şefaatuhum şey'en illa min ba'di en ye'zenallahu limen yeşâ'u ve yerda. Ayet-i kerime çok açık. Şefaati inkar eden varsa öyle tanıdıklarınız, maalesef bir de bunlarla uğraşıyoruz. Gavurun fikirleri bitti. Bir de içimizde böyle batıl fikirlere sahip olan insanlar var. Allah Celle Celaluhu hepsini ıslah etsin. Bir de bunlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Biri kabir azabını inkar eder, öteki şefaati inkar eder. Bu okuduğum ayet-i kerime Necm suresinde diye hatırımda. Bakayım yerinden okuyalım size. Ve kem min melekin fis semavati la tuni şefaatuhum şey'en illa min ba'di en ye'zenallahu limen yeşâ'u ve yerda. Ne diyor ayet-i kerimede? Ve kem min melekin fis semavati vel ard. Yerlerde göklerde nice melekler var diyor.
Onlar şefaat etmezler. Ancak kime şefaat edebilirler? Allah'ın izni olan, illa en ye'zen Allahu, Allah'ın müsaade ettiği, Allah'ın izin verdiği, limen yeşâ, dilediği, illa min ba'di en ye'zen Allahu limen yeşâ'u ve yerda, razı olduğu kimseye şefaat vardır diyor. Allah razı olacak. Yani Allah'ın razı olmadığından peygamber Allah'ı razı edecek diye bir şey yok. Allah'ın razı olduğu kullara şefaat var. Allah Celle Celaluhu Muhammed Mustafa'nın şanını, şöhretini ahirette yerine koymak için ne yapıyor? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı şefaat makamına yükseltiyor. Makamı Mahmud'a yükseltiyor. Evet. Necm suresinin sonu olması lazım. Necm suresinin ilk sayfasının altı. Namazdan sonra söylerim. Yerini gösteririm. Ve kem min melekin fis semavati la tuni şefaatuhum şey'en illa min ba'di en ye'zenallahu limen yeşâ'u ve yerda. Şefaat ayeti budur. Bunun gibi birçok ayet-i kerime var. Mesela burada ne geçti şimdi? Ayet-i kerimede La bey'un ve la fihi ve la kulletun ve la şefa'a. Şefaat yoktur dedi burada. Kim için? Ayetin sonunda ne geçti? Vel kafirune humuz zalimun. Kafirler için şefaat yoktur. Müminler için şefaat vardır. Allah'ın razı olduğu, dilediği kimse için. Kim için yoktur? Kafirler için şefaat yoktur. Kur'an-ı Kerim'de şefaat yoktur denilen ayet-i kerimelerin muhatabı kimdir? Kafirlerdir. Şefaati inkar edenler bu ayrımı yapmadan zihinlerinde çünkü başka bir İslam mefhumu var. Zihinlerinde tasavvufa karşı çıkan 1000 yıldır müminlerin arasında yaygın olan İslam alimlerinin de ehli sünnet olanların tamamının kabul ettiği tasavvufa karşı çıktıklarından dolayı şefaati ne yapıyorlar? İnkar ediyorlar. Yani tasavvufu inkar edenlerle şefaati inkar edenlere baktığın zaman aynıdır. İslam algıları farklıdır. Peygamber algıları farklıdır. O adamlar namazı peygamberden mi öğreneceğiz diyecek cürete de sahiptir. O insanlar zaten hahamlar namaz kılıyordu. Ondan önce İsrail uleması da namaz kılıyordu. Peygamber de onlardan gördü. Biz bunu Buhari'den, Müslim'den, Ebu Davud'dan, Tirmizi'den, İbn-i Mace'den değil, Yahudi kaynaklarından, onların hahamlarından aldık diyecek kadar cüretkardırlar şefaati inkar eden insanlar. Onun için mümin olup da, Müslüman olup da onlara teveccüh etmek batılın dallarından birine konmaktır. O batıl insanı nereye götürür? Dalalete götürür.
Kullu dalaletin bid'atun ve kullu dalaletun finnâr. Bütün bid'atler dalalettir ve bütün dalaletlerin varacağı yer cehennemdir diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Bunlar itikatta, yani inançta sapkın hale gelmişlerdir. Bunların da esas kaynağı nedir? Esas kaynakları İran'dır. İran Şiiliği, yani İmamiye Şiiliği maalesef toplumumuzda bazı kesimlerde bazı görüşleri, külliyen değil ama bazı görüşlerini yaygın hale getirmek isteyen fitne odakları, fesat odakları halen mevcuttur ve taraftar da bulabilmektedir. Nasıl FETÖ taraftar bulduysa, Deccal diyorum ben kendisine, o Deccal nasıl taraftar bulduysa, insanları kandırdıysa, hala onun tarzında müminleri pazar kabul edip onlar üzerine çalışan bazı hoca kılıklı müsveddeler de halen mevcuttur diye bir dipnot burada düşelim. Evet. Vel kafirune humuz zalimun. Ne yapıyorduk biz? Sıralı ders yapıyorduk. 254. ayeti kerimedeyiz Bakara suresinde. Bir sonraki ayeti kerime Ayetel Kürsi. İnşallah Teala önümüzdeki perşembe öğlen namazından önce sohbetimize devam edeceğiz. Konumuz Ayetel Kürsi olacak. İnşallah hepimiz namazlardan sonra bunu okuyoruz. Namazın mütemmimi olan, namazın tamamlayıcısı olan tesbihatla beraber ayet-i kerime en büyük ayet-i kerimelerden ne diyoruz? Neden en büyük ayet-i kerimelerden diyoruz? Çünkü Allah'tan bahsediyor. Nasıl kul huvallahu ehad İhlas suresi Allah'tan bahsediyorsa bu da ayet-i kerime başından sonuna kadar Allah'ın sıfatlarından, isimlerinden bahsettiğinden dolayı buna en büyük ayet-i kerime diyoruz. Allah Celle Celaluhu okurken tabii inşallah bu sohbeti yaptıktan sonra Ayetel Kürsi ile ilgili sohbeti yaptıktan sonra inşallah onu tefekkür ede ede okuyabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu konuştuklarımızda, dinlediklerimize amel edebilmeyi hepimize lütfeylesin, ikram eylesin, ihsan eylesin. Gününüz geceniz mübarek olsun, ticaretiniz memnun olsun. Lillahi Teala Fatiha.